Bilinçaltının Gücü 10. Bölüm. Zengin olma hakkınız. Bilinçli ve bilinçaltı zihniniz hemfikir olmalıdır. Bilinçaltınız gerçek olduğunu hissettiğiniz şeyleri kabul eder. Baskın bir fikir bilinçaltı tarafından kabul edilir. Baskın fikrin yoksulluk değil, zenginlik olması gerekir. Zengin olmak en temel hakkınızdır. Bolluk içinde yaşamak, mutlu, canlı ve özgür olmak için buradasınız. Dolayısıyla tatmin edici, mutlu ve bolluk içinde bir hayat yaşamak için gerekli olan paraya sahip olmanız gerekir. Ruhsal, zihinsel ve mali anlamda büyümek, genişlemek ve açılmak için buradasınız. Tüm potansiyellerinizde kendinizi tam manasıyla geliştirmek konusunda vazgeçilmez ve devredilmez bir hakka sahipsiniz. Bunun önemli bir unsuru da dilediğiniz takdirde etrafınızı güzelliklerle ve lüks şeylerle donatma becerisinizin olmasıdır. Neden hayatınızı sürdürmenize yetecek kadarına sahip olmak yerine bilinçaltınızın zenginliklerinden faydalanmayasınız? Bu bölümde parayla dost olmayı öğreneceksiniz. Bunu başardığınızda her zaman ihtiyaç duyduğunuz kadarına ve fazlasına sahip olacaksınız. Kimsenin zengin olma arzunuz yüzünden tereddüt içine girmenize ya da utanmanıza neden olmasına izin vermeyin. <clears throat> En derin seviyesinde bu daha tatmin edici, daha mutlu ve daha harika bir hayat istemek anlamına gelir. Kozmik bir dürtüdür. Sadece iyi değil, çok iyidir. Para bir alışveriş sembolüdür. Sizin için sadece ihtiyaçlardan özgür kalmanın değil, aynı zamanda güzelliğin, inceliğin, bolluğun ve lüksün de sembolüdür. Dahası ülkenin ekonomik sağlığının da sembolüdür. Kanınız bedeninizde serbestçe dolaştığında sağlıklı olursunuz. Para da hayatınızda serbestçe dolaştığında ekonomik açıdan sağlıklı olursunuz. İnsanlar paralarını istiflemeye başladıklarında ve bunları korkuyla teneke kutulara doldurduklarında ekonomik açıdan sağlıksız hale gelirler. Para bir sembol olarak yüzyıllar boyunca farklı şekiller almıştır. Aklınıza gelebilecek hemen her şey tarihin bir noktasında ve yerinde para yerine geçmiştir. Elbette akla hemen altın ve gümüş geliyor ama bunların yanı sıra tuz, boncuklar ve çeşitli süs eşyalarını da sayabiliriz. Eski zamanlarda insanların zenginliği genellikle sahip oldukları koyun ve büyükbaş hayvanların sayısına göre belirlenirdi. Artık para birimi ve diğer pazarlık edilebilir araçlar kullanıyoruz. Bunun nedenlerinden biri gayet açık. Faturalarınızı ödemek için yanınızda birkaç koyun taşımaktansa bir çek yazmak çok daha kolaydır. Bilinçaltınızın güçlerini anladığınızda ruhsal, zihinsel ya da mali anlamda her türlü zenginliğe giden o muhteşem yolun haritasını elde edersiniz. Zihnin yasalarını öğrenme zahmetine girmiş bir kişi asla yoksulluk yaşamayacağına inanır ve bunu bilir. Ekonomik krizlere, borsanın iniş çıkışlarına, gerilemeye, grevlere, hızla yükselen enflasyona, hatta savaşlara rağmen her zaman ihtiyaçlarının fazlasıyla giderebilecektir.
Bunun sebebi bilinçaltına zenginlik fikrinin tohumunu atmış olmasıdır. Sonuç olarak nerede olursa olsun bilinçaltı ona dilediklerini verecektir. Bu kişi kendisini paranın hayatında serbestçe aktığına ve onun için her zaman muazzam bir bolluk olacağına ikna etmiştir. Bunun böyle olduğu hükmünü vermiştir. Öyle de olur. Ertesi gün maddi bir çöküş yaşansa ve sahip olduğu her şey değerini yitirse bile yine de zenginliği kendisine çekecektir. Krizden rahatça çıkacak, hatta bundan bir avantaj bile elde edecektir. Bu bölümü okurken şu anki gerilimden daha fazlasını hak ediyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Bence bu düşünce çoğu kişi için geçerlidir. Gerçekten de herkes daha fazlasını hak ediyor. Ama büyük bir ihtimalle bunu elde edemeyeceklerdir. İnsanların daha fazla paraya sahip olmamasının en önemli nedenlerinden biri parayı içlerinden ya da açıkça kınamalarıdır. Paraya elimin kiri derler. Çocuklarına ve arkadaşlarına para sevgisi her kötülüğün anasıdır derler. Bunun yanı sıra bolluk içinde olmamalarının diğer nedeni de bilinçaltlarında yoksullukta özel bir erdem olduğuna dair bir his olmasıdır. Bu bilinçaltı kalıp erken çocukluk dönemlerinde aldıkları eğitime ya da dini unsurların yanlış yorumlamasına bağlı olabilir. Bir keresinde bir adam yanıma geldi ve beş parasızım ama sorun değil, parayı sevmiyorum, para her kötülüğün anası dedi. Bu ifadeler karışık ve nevrotik bir zihnin düşüncesini yansıtır. Parayı her şeyden çok sevmek dengesizliğe ve ağırlığı tek bir yana vermenize neden olur. Gücünüzü ya da otoritenizi akıllıca kullanmak için buradasınız. Bazı insanlar güce, bazıları da paraya sahip olmayı arzular. Kalbinizde sadece para olursa ve tek istediğim para, tüm dikkatimi büyük ölçüde paraya vereceğim, başka hiçbir şeyin önemi yok derseniz paranız olur ve bir servet elde edersiniz ama ne uğruna? Dengeli bir hayat sürmek için burada olduğunuzu unutursunuz. Huzur, uyum, aşk, mutluluk ve kusursuz sağlıkla ilgili açlığınızı da gidermeniz gerekir. Parayı hayatınızın tek amacı haline getirmek yanlış bir seçim yapmış olursunuz. Tek istediğinizin para olduğunu düşünürsünüz ama onca çabadan sonra ihtiyacınız olan tek şeyin para olmadığını anlarsınız. Ölüm döşeğindeki hiçbir kişi keşke para kazanmak için daha çok vakit harcamış olsaydım demez. Gizli yeteneklerinizin, hayattaki gerçek yerinizin ve başkalarının iyiliği ve başarısına katkıda bulunmanın yarattığı mutluluğu da gerçek anlamda yaşamak istersiniz. Bilinçaltınızın yasalarını öğrenerek dilediğiniz takdirde 1 milyon dolara ya da milyonlarca dolara sahip olabilir. Buna rağmen huzur, uyum, kusursuz sağlık ve kusursuz ifade gücüne de sahip olabilirsiniz.
Yoksullukta hiçbir erdem yoktur. Diğer zihinsel hastalıklardan farksızdır. Fiziksel olarak hasta olduğunuzda sizde bir terslik olduğunu fark edersiniz. Yardım ister ya da derhal o durumu iyileştirmeye çalışırsınız. Aynı şekilde hayatınızda sürekli olarak dolaşımda olan yeteri kadar para yoksa büyük bir sorununuz var demektir. Hayat ilkesinin yönü her zaman büyümeye, yayılmaya ve daha bolluk içindeki bir yaşantıya yöneliktir. Ahır gibi bir evde yaşamak, paçavralar giymek ve aç kalmak için burada değilsiniz. Mutlu, bolluk içinde ve başarılı olmanız gerekir. Zihninizi parayla ilgili bütün tuhaf düşüncelerden ve batıl inançlardan arındırın. Parayı asla kötü ya da pis bir şey olarak görmeyin. Bunu yaparsanız kanatlanıp uçmasına neden olursunuz. Kınadığınız şeyleri kaybettiğinizi unutmayın. Eleştirdiğiniz şeyleri kendinize çekemezsiniz. İşte size paranızı çoğaltmak için kullanabileceğiniz basit bir yöntem. Aşağıdaki ifadeleri her gün birkaç kez tekrarlayın. Parayı seviyorum. Paraya bayılıyorum. Parayı akıllıca, yapıcı ve adilane bir şekilde kullanıyorum. Para sürekli olarak hayatımda dolaşımda. Bunu mutlulukla serbest bırakıyorum ve bana muhteşem bir şekilde katlanmış olarak geri dönüyor. Para çok çok güzel. Para bana bol bol bir çığ gibi büyüyerek geliyor. Parayı sadece iyi niyetle kullanıyorum. İyi durumda olduğuma ve zihnimin zenginliklerine minnettarım. Diyelim ki bir yerde zengin bir altın, gümüş, kurşun, bakır ya da demir kaynağı buldunuz. Bunların kötü şeyler olduğunu söyler miydiniz? Tabii ki söylemezdiniz. Tüm kötülükler insanoğlunun karartılmış anlayışından, cehaletten, hayatın yanlış yorumlanmasından ve bilinçaltının yanlış kullanılmasından gelir. Para sadece bir sembol olduğundan bir alışveriş aracı olarak kuruşunu, tenekeyi ya da bir başka metali de kolaylıkla kullanabilmemiz gerekir. 20. yüzyılın ilk başlarında ABD'nin 10 sentleri ve çeyrekleri gümüşten yapılırdı. Belirli dönemlerde 10 sent ya da 25 sent değerinde gümüş içerdikleri de olmuştur. Sonra devlet bunları daha ucuz metallerden yapmaya başladı. Ama bir çeyrekliğin değeri, bunu oluşturan metalin değeri çok daha düşük olsa da hala 25 sent. Bir fizikçi size bir metalle diğerinin arasındaki tek farkın atomlarındaki temel parçacıkların türü ve sayısı olduğunu söyleyecektir. Bir metal parçasına bir parçacık dizinini yönlendirirseniz bunu başka bir metale dönüştürebilirsiniz. Simyacıların adi metalleri altına dönüştürmeye dair eski hayali artık erişilebilir bir yerde olsa da bunun ne gibi bir faydası olabilir? Altın kurşundan daha iyi ya da daha kötü değildir. Bunlar sadece farklı özellikleri olan farklı maddelerdir. İnsanların altına kurşundan daha fazla bayılmasının tek nedeni altının uzun süre daha değerli bir şey olarak görülmüş olmasıdır.
Zenginlikle ilgili her türlü zihinsel sorunu sık sık şu şekilde olumlama yaparak çözebilirsiniz. Tüm isteklerimde gece gündüz bolluk yaşıyorum. Hasetlik ve kıskançlık zenginliğin akışını engeller. Başkalarının sahip olduğu bolluğa sevinin. Asla para elimin kiri ya da paradan nefret ediyorum gibi ifadeler kullanmayın. Eleştirdiğiniz şeyleri kaybedersiniz. Paranın iyi ya da kötü bir yanı yoktur. Ama bu iki şekilde düşünmek onun bu özelliklere sahip olmasını sağlar. Uzun seneler önce Avustralya'da bana en büyük hayalinin bir doktor olmak olduğunu söyleyen genç, genç bir adamla tanışmıştım. <clears throat> Fen dersleri alıyordu ve çok başarılıydı ama tıp fakültesine gidecek parası yoktu. Ebeveynlerinin ikisi de vefat etmişti. Hayatını kazanmak için yerel hastanenin resmi binasında doktorların ofislerini temizliyordu. Ona toprağa ekilen tohumun büyümesi için gerekli olan her şeyi kendisine çektiğini söyledim. Yapması gereken tek şey tohumdan bir ders alması ve gerekli fikri bilinçaltına ekmesiydi. Bu genç adam her gece uyumadan önce üstünde kocaman harflerle kendi isminin yazılı olduğu bir tıp diplomasını hayal etmeye başladı. Diplomanın keskin ve ayrıntılı bir imgesini yaratmanın kolay olduğunu fark etti. İşinin bir kısmı da doktorların ofis duvarlarındaki çerçeveli diplomaların tozunu alıp parlatmaktı ve temizlik yaparken bunları inceliyordu. Yaklaşık olarak 4 ay boyunca ısrarla bu imgeleme yöntemine devam etti. Sonra ofisini temizlediği doktorlardan biri ona bir doktor asistanı olarak çalışmayı ister misin diye sordu. Doktor onun çeşitli tıp becerilerini öğrendiğini bir eğitim programının ücretini ödedi ve asistan olarak iş verdi. Genç adamın zekası ve kararlılığı onu o kadar çok etkiledi ki sonradan tıp fakültesine gitmesine de yardım etti. Bugün bu genç adam Montreal, Kanada'da saygın bir doktordur. Bu genç adamın başarısı çekim yasasını öğrenmiş olmasından kaynaklanmıştı. Bilinçaltını doğru bir şekilde nasıl kullanacağını keşfetmişti. Buna sonucu açık ve net bir şekilde gördüğünüzde o sonu gerçekleştirecek araçları yaratırsınız diyen eski bir yasanın kullanımı da dahildir. Bu genç adam için elde etmek istediği son bir doktor olmaktı. Bir doktor olmanın gerçekliğini hayal etmiş, görmüş ve hissetmişti. Bu fikirle yaşamış, onu sürdürmüş, beslemiş ve sevmişti. En sonunda imgelemeleri aracılığıyla bu fikir bilinçaltının katmanlarına sızmış ve bir inanca dönüşmüştü. Bu inanç da hayalinin gerçekleşmesi için gerekli olan her şeyi ona çekmişti. Diyelim ki büyük bir şirket için çalışıyorsunuz. Az maaş aldığınıza inanıyorsunuz. İşverenlerinizin sizi takdir etmemesine içerliyorsunuz. Sürekli olarak daha fazla para ve takdir hak ettiğinize dair inancınızı tekrarlıyorsunuz.
Kendinizi zihinsel olarak işvereninizin karşısına koymakla bilinçaltınızda onun temsil ettiği kuruluşla olan bağlarınızı koparmış olursunuz. Bir süreci harekete geçiriyorsunuzdur derken bir gün patronunuz size seni işten çıkarmak zorundayız der ve gerçek anlamda işten çıkarılmanızı sağlamış olursunuz. Patronunuz sadece sizin olumsuz zihinsel durumunuzu teyit eden bir aracı görevi görmektedir. Bu etki tepki yasasının bir örneğidir. Etki düşüncenizdir. Tepki de bilinçaltınızın yanıtıdır. Zaman zaman birilerinin çok para kazanan biri kesinlikle bir sahtekardır dediğini mutlaka duymuşsunuzdur. Bu şekilde konuşan ve düşünen bir kişi genellikle finansal anlamda bir hastalıktan muzdariptir. Belki de daha başarılı olan ve kendisinden daha fazla kaynağa sahip olan eski arkadaşlarını kıskanıyor ve bu duruma güceniyordur. Durum böyleyse bu kişi kendisine zorluklar yaratıyor demektir. Arkadaşlarla ilgili olumsuz düşüncelere sahip olmak ve onların zenginliklerini kınamak, bolluğun ve zenginliğin uçup gitmesine neden olur. Size kınayan biriyle kalır mıydınız? Tabii ki kalmazdınız. Zenginlik de kalmaz. Bu kişi elde etmek için dua ettiği şeyi kendisinden uzaklaştırıyordur. Bu kişinin duasında çelişki vardır. Bir yandan şu anda zenginliğin bana akmasını istiyorum diyordur ama bunun hemen ardından bu adamın zenginliği lekeli ve kötü bir şey diye düşünüyordur. Bu çelişki yoksulluğa ve mutsuzluğa giden yolda onun karşısına çıkacak olan bir tabeladır. Her zaman bir başkasının zenginlik ve refahından keyif almaya önem verin. Yatırımlarınız konusunda yardım arıyorsanız ya da hislerinizin veya tahvillerinizin için endişeleniyorsanız alçak sesle şunu söyleyin. Sonsuz zeka tüm maddi işlemlerini idare ediyor ve gözetiyor. Yaptığım her şey yolunda gidiyor. Bunu kusursuz bir inanç ve güvenle sık sık yaparsanız akıllıca yatırımlar yapmaya yönlendirildiğinizi görürsünüz. Dahası kayıp vermekten de korunursunuz. Çünkü herhangi bir kayıp yaşamadan önce riskli menkul değerlerinizi ya da mülklerinizi satmaya teşvik edilirsiniz. Büyük mağazaların yönetimleri insanların hırsızlık yapmasını engellemek için güvenlik görevlileri ve mağaza dedektifleri tutar. Bu kişiler her gün karşılığını vermeden bir şeyler elde etmeye çalışan birçok insanı yakalar. Bu tür bir şey yapan bir kişi zihinsel bir yoksunluk ve kısıtlama atmosferine boğulmuş durumdadır. Başkalarından çalmaya çalışmanın yanı sıra kendilerinden de huzur, uyum, inanç, dürüstlük, doğruluk, iyi niyet ve güveni çalarlar. Dahası bilinçaltına verdikleri mesajlar onları her türlü kayba sürükler. Karakter, prestij, sosyal statü ve huzur gibi. Bu kişiler zihinlerinin nasıl işlediğini anlamazlar. Bolluk kaynağına inanmazlar. Bilinçaltının gücünü zihinsel olarak çağırabilseler ve gerçek ifadeye doğru gittiklerine inanabilselerdi, iş ve bolluk elde ederlerdi. Sonra da dürüstlükle, doğrulukla ve sebatla kendileri ve nihayet toplum için bir değer haline gelirlerdi. <clears throat> Özgürlüğün, rahatlığın ve ihtiyaç duyulan bolluğun daimi kaynağına giden yol, bilinçaltının gücünü ve düşüncenizi ya da zihinsel imgenizin yaratıcı gücünü anlamanızda yatar. Zihninizdeki bolluk içindeki hayatı kabul edin. Zenginliği zihinsel olarak kabul edip bu beklenti içine girmenin kendine has bir matematiği ve ifade mekanizması vardır. Bolluğun hakim olduğu ruh haline girdiğinizde bolluk içinde geçen bir hayat için gerekli olan her şey gerçekleşir. Şu sözler kalbinize yazdığınız günlük olumlamanız olsun. Bilinçaltımın sonsuz zenginlikleriyle birim. Zengin, mutlu ve başarılı olmak benim hakkım. Para bana özgürce, bol bol ve sınırsız bir şekilde akıyor. Her daim gerçek değerimin farkındayım. Yeteneklerimi özgürce sergiliyorum ve maddi açıdan büyük bir lütuf içerisindeyim. Bu harika bir durum.